Selam.
Parlıyorsun.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hep şaşırtıyorsun beni. Partiye geleceğini hiç düşünmemiştim.
İstanbul'da pek arkadaşım yok biliyorsun. E, komşuluk ilişkilerim de pek iyi değil. O yüzden bir geleyim. Arkadaş edineyim dedim.
Haksızlık ediyorsun ama. Bugün duyduğuma göre komşun sana özel pansuman yapmış.
<laughs> Evet, sağ olsun.
Şu boynundaki izi de kapattık mı? Tamamdır.
Yok yok, kapatmayalım. Yaralı dermatolog desinler. Kendi yaralarını saramayan dermatolog. Partide bir espri konusu olur belki.
Çok ilginç bir kadınsın sen.
Sen...
Selam.
Hoş geldin.
Bekletmedim değil mi?
Yok yok, çıkıyoruz zaten.
Merhaba Efsun.
Merhaba Gülden. Burada olduğunu bilmiyordum.
Emir'le birlikte gidelim dedik partiye. Sen buraya taşınmışsın. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hadi çıkalım.
Ay yok, ben sizin keyfinizi bölmeyeyim. Siz gidin.
Bölecek bir şey yok. Gülden yakındaydı, uğradı. Birlikte gideceğiz. Hadi.
Tamam. Gidelim o zaman. Yani ben evde parti var deyince daha küçük bir şey sanmıştım. Bu ne böyle?
İstanbul'un tüm sosyetesi ve estetik cerrahları burada.
Ay, niye gelmeye bu kadar hevesli olduğunu anlaşıldı. Hedef kitlem burada.
Hedef kitlemiz. Biz ortağız, unuttun mu?
Doğru.
Umarım yanında kartvizit getirmişsindir.
Ben kartvizit bastırmadım daha.
O zaman kendini hatırlatmanın bir yolunu bul.
Emir, bak Zeynep Hanım sana el sallıyor.
Ah.
İyi eğlenceler tatlım.
Zeynep Hanım.
Emir Bey.
Sizi görmek ne büyük mutluluk Emir Bey.
Aynı şekilde Zeynep Hanım. Gülden.
Ne yapacağımı bilmiyorum Efsun Hanım. Şimdi öyle taktı ki sivilcelerini asla odadan dışarı çıkmıyor.
Yani ergenlik sivilcelerini yok etmek imkansız ama kontrol altına alınabilir. Siz getirin oğlunuzu, ben bir bakayım.
Ay çok teşekkürler Efsun Hanım, çok sağ olun.
Ne demek, ne demek, rica ederiz.
Merhabalar.
İyi günler Mete Bey.
İyi günler. Ee, botoksu bekliyorum. Gelmiş çünkü her yer gelmiş.
Sen ne yapıyorsun ya? Herkes için öyle denir mi kadını? Kaçtı senden resmen.
Ee, botoksu görünce heyecanlandım bir an. O yüzden e, şey yaptım bak. <clears throat> Emir'in yanına gitti. Emir'in yanına giden hastam geri gelmiyor benim.
Aman sana hastam yok, boş ver.
Yarın buluşuyoruz değil mi?
Ne için?
Ne için mi? Senle ben buluşacaktık yani. Böyle yemek yiyecektik, kliniğin geleceği hakkında konuşacaktık falan, unuttun mu yoksa?
Yok yok, unutur muyum? Tabii tabii. Yarın, yarın öğlen.
Öğlen.
Öğlen. Süper, harika.
Neler çeviriyorsun sen yine?
Anlatacağım. Ee, ne yapıyoruz? Sen böyle bir partiye başına gelmezsin. Plan ne?
Emir'in o hastanede neler çevirdiğini bulacağım. Ayşe Hanım görmüş ya onu. Onunla konuşacağım.
Hmm.
Kesin bir şeyler biliyordur.
Yanılıyorsun. Bence Ayşe değil, kızı Bade bir işler çeviriyor.
Bade nerede?
Bil bakalım nerede? Binnur bilir. <laughs> Gel benimle.
Sence ne konuşuyorlar?
Hararetli gibi. Gizli aşk olmasın.
Yok sanmıyorum.
Aa! Efsoş! Bugünkü bebek.
Ne olmuş?
Emir'den olmasın. Emir'e benziyor. Çocuk mavişti. Sarışın çocuk sarışın sarışın sarışın.
Binnur, ben sana bu kadar dizi izleme diyorum. Niye bu kadar dizi izliyorsun sen? Lan biz ne yapıyoruz burada ya? Kalk yürü gidelim.
Ya. Bence gizli bir şey dönüyor orada. Bize bir kişi yardım edebilir. O da Mete.
Mete mi?
Mete. Mete.
Ha cidden. Ben niye onunla öğle yemeği yiyorum?
Bu Mete var ya, Emir'i fena kıskanıyor.
Hı. Evet.
Etik kurula dilekçe yazdı.
Ne?
Hı.
Neden?
Ya onu bilmiyorum. Ama eğer Emir o hastanede gizli gizli ameliyat yaptıysa bunu bir tek kişi öğrenir. O da Mete. Çünkü klinikten en çok gitmesini istediği kişi. <laughs>
Binnur, ben patronum. Emir de patronlu, farkındasın değil mi? Ne yapayım? Çalışanımla işbirliği yapıp öbür patronu mu gömeyim? Ne yapayım?
Aynen öyle. Üstü kapalı yapacaksın. Çaktırmadan. Gizemli. Sen yaparsın.
Doğru. Doğru. Emir Demirhan ondan gizli iş çevirmek neymiş görsün.
Aa, öpüşüyorlar. Ne? <laughs> Şaka yaptım. Nasıl yedin?
Yapma böyle şakalar. Niye böyle şakalar yapıyorsun?
Sen niye hızlıca dönüp bakıyorsun? Ya sen yoksa bu yere kaptırıyor musun kendini ya?
Binnur tamam, tamam. Bu kadar saçmalık yeter.
Binnur bilir aşko. Binnur bilir.
Ne yapıyorsun?
Müşteri toplamak için önüme gelene çarpıyorum. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım ya.
Esprili kadını severim.
Hmm. Sen ne yaptın?
Kliniğimizin müşterilerini memnun edip yeni gelenlere ilgi gösteriyorum.
Ay, ay ne önemli işler yapıyorsun. Ne önemli işler bunlar.
Bir annen eksik burada. O olsaydı buranın havası değişirdi.
Hmm. Ameliyat olmuş mudur o yani? Nasıl geçmiş?
Gayet iyi geçti ameliyatı diye biliyorum. Ama elini kullanması biraz zaman alacak.
Hangi ülkede?
Belçika'da.
Ay aman neyse bana ne. Ayşe Hanım'ı gördün mü?
Neden sordun?
Teşekkür edeceğim daveti için. Beni çok güzel bir partiye davet etti. Ben bir sürü insan tanıdım burada.
Sen hiç zahmet etme. Ben ikimizin adına da teşekkür ettim. Hiç merak etme.
Ha, öyle mi? Ben teşekkür etmeyeyim o zaman.
Hiç gerek yok. Ben hepsini hallettim.
Emir Bey, her yerde sizi arıyorum.
Aa, Nefise Hanım. En sevdiğim hastam.
Merhaba.
Merhaba, randevu alamıyorum sizden. Bari bu gece dans randevusu alayım.
Nefise Hanım. Bütün hastalarım burada. Eğer sizinle dans edersem onların kalbi kırılır, üzülürler. Biz ortağımla bir karar aldık. Bugün sadece birbirimizle dans edeceğiz.
Tamam, öyle olsun. En azından biraz kol kola gezelim, havamız olsun.
Tabii ki de, tabii ki de. Pardon. Birazdan seninle dans edeceğiz.
<laughs> Rüyanda görürsün.
<laughs> Ben reddedilmeyi sevmem.
<laughs> Ay. O yüzden yapıyorum işte ellerimi öyle. Totem olarak. E, şans getiriyor. Bak nasıl aldık maçı.
Ya her şeyi anladım da kahve fincanını niye fırlattın aşağı?
Ya ben senin alt katta olduğunu unuttum. Öyle deliriyorum ben. Gözüm bir şey görmüyor. Fırlatmışım atmışım işte.
Fark ettim.
Üzüm?
Afiyet olsun.
Ya ortaokulda beni seven bir çocuk vardı. Ben bir gün yine kahvede maç izliyorum. Bu geldi yanıma, dikkatimi dağıttı. Böyle cır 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 konuştu. Ben onun fincanı attım, gol oldu.
Çocuğa ne oldu?
Korktu herhalde benden biraz. Uzaklaştı sonra. <laughs> Görmedim bir daha.
İşte bu olay genel olarak erkeklerle ilişkini özetliyor.
Bana ne be? Ben ne yapayım? Korkmasın erkekler de bu kadar. Aha! Program başlıyor. Gel yanıma gel. Başladı program. Bak şimdi izle.
Sevgili Onurcuğum, şu an futboldan daha önemli bir konu var. Sevgili doktorum Efsun Armağan'a buradan teşekkür etmek istiyorum. Bana yaptıklarından dolayı. Bir de kendisine bir söz vermiştim. O sözü de yerine getirdim ve yarın kendisine yolluyorum. Bütün Beşiktaş futbolcularının imzaladığı Beşiktaş formasını sevgili doktorum Efsun Armağan'a gönderiyorum.
<laughs> Duydun mu? Duydun mu? Hepsini imzalattı ya. Hepsini imzalattı.
Sürpriz dediğim bu muydu?
Evet buydu.
Sen gerçekten imzalı bir tişörte mi sevindin bu kadar?
Evet başka ne olacak? Of çok güzel.
Gerçekten inanılmazsınız Armağan Hanım.
Beni yine iltifatlara boğuyorsunuz Emir Demirhan.
Ben futboldan anlamam. Ama benim de kendimce birkaç numaram vardır. En basitini gösteriyorum ama.
Neymiş?
At üzümü.
Üzüm?
Gönder gelsin.
Aa, atıyorum.
Ha.
Aha! Şansına girdi, balına girdi o.
Bal mı? At bir tane daha.
Tamam. Oha, nasıl yapıyorsun ya? Emir? No, Emir? Emir? Emir! Emir! Çok kötüsün sen. Çok kötüsün yani. Gerçekten boğuluyorsun sandım. Çok ayıp ya.
Seni denedim. Ölmek üzere olsam beni kurtarır mısın, bırakır mısın diye.
Bırakır mıymışım?
Bırakmaz mısın?
Bırakma.
Ee, anlat bakalım. Nereden geliyor bu futbol aşkı? Babam mı Beşiktaşlıydı?
Yok be. Babamın futbolla alakası yok. O da senin gibi. Ben evden çok Binnurlar'da vakit geçirirdim. Onun yedi tane kardeşi var. Çoğu da erkek.
Maşallah.
<laughs> Maşallah hepsi koyu Beşiktaşlı. Yani benim futbol kartlarım, rozetlerim, atkılarım, formalarım bir sürü şeyim vardı. Abilerim sayesinde ilk kahvede maç izleyen kadın ben olmuştum. <laughs>
Onu Antep'te gördüm.
Sen kahveye girince bütün erkeklerin ödü patladı. Ben dedim A kızı falan diye herhalde korkuyorlar ama.
Ee, o da var tabii. <laughs>
Peki kahvelerde takılırken okul hayatın nasıldı?
Ya, akademik olarak her zaman bir numaraydım tabii ki de. Biraz da asi bir kızdım.
Ah, sen. Yani sen ve asilik. Bak buna şaşırdım. Buna şaşırdım. Beni şaşırttın.
Çok üzdüler beni. Annem beni terk edip gidince. Çok üstüme geldiler. Çok konuştular. Ama sonunda kendimi saydırdım. Bana saygı duymayı öğrendiler. <laughs> Öyle yani. <laughs> İyiydi ama derslerim çok iyiydi.
İşte bu da bizim Mete ile hikayemiz.
Seni bayağı kıskanıyormuş. Çok üzüldüm onun için.
Yıllardır aynı Mete. Hiç değişmedi.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Emir. Gün doğmuş.
Oha. Biz kaç saattir konuşuyoruz ya? Çayıma ne koydun doğruyu söyle hemen.
<laughs> Hiçbir şey. <laughs> Şu manzaraya bak. Şu güzelliğe bak. İnsanı bütün dertlerini unutturuyor.
Öyle.
Seni de tuttum bu saate kadar. Ne oldu?
Dün gece buraya gelmeden önce evde misafirim vardı, onu unuttum.
Misafir? He, öyleli misafir. Ayıp olmuş. Neyse sen alırsın gönlünü.
Umarım.
Bu gece benim için çok güzeldi. Teşekkür ederim. Ben artık gideyim.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sallamak ne kızım ya? Salak mısın?
Aslı. Kusura bakma.
Bak şu çimlere, bak şu heykel. Ay nasıl güzel bir heykel, nasıl güzel işlenmiş. Nasıl bir işçilik.
Bak bak, manzara sana doğru geliyor.
Ah.
Bu da iyi işlenmiş, iyi.
Emir?
Efsun.
Nasılsın, iyi misin?
Bomba gibiyim, keyfim yerinde. Sen nasılsın?
Bomba gibisin, keyfin yerinde.
Hı hı.
Ee, geçen gün biraz bunalımdaydın sanki.
Ha, bunalım pek bana göre değil. Biraz gezdim dolaştım, keyfim yerine geldi. Ee, nerede ekip?
O- odalarındalar.
Hı. İyi, ben de bir üzerimi değiştireyim. Hadi. Ciao.
Çağ mı?
Şey aldı.
Buna ne olmuş? Ne bu? Ha? Ne olmuş buna? Kafayı mı yemiş? Bu ne olmuş?
Nesi var ya, gayet neşeli bence.
Kaç gündür peşinde koşuyorum bu beyefendinin ben. Gece gündüz kapısını çalıyorum, arıyorum, açmıyor. Ben sabahları kadar uyumuyorum ya ben Emir'e ne yaptım diye diye. Vicdan azabı çekiyorum ben. Ama o ne yapmış? Takılmış. <laughs> Keyfi yerindeymiş, bomba gibiymiş. Bak bak bombastiğe bak sen. Allah Allah. Allah Allah. Bu ne şimdi? Ha? Bu ne demek şimdi?
Valla ben bir şey derim de demeyeyim şimdi.
Adama bak ya. Gezmiş dolaşmış. Gez sen. Dolaş sen tamam. Dolaş. Ben de burada kendimi... Ay yeter tamam sıkıldım. Sempozyuma kaç saat var?
İki üç saat var.
İyi vakit var. Gel havuza girelim. Ateş bastı beni hadi. Aa.
Hey Efso şey, ateş bacayı sarmış da. Neyse.
Sizi burada görmek çok büyük bir onur. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz. İçeride görüşmek üzere. Buyurun.
Baba.
Emir.
Merhaba.
Gelmeyeceğini düşünmeye başlamıştım.
Konuşmacısı oldum, böyle dev bir sempozyumu kaçıracağımı düşünmedin herhalde.
Doğru. Yani gelmeseydin çok amatörce bir davranış olurdu ki bu sana hiç yakışmaz. Emir. Bir ara şu etik kurulla ilgili konuşalım, olur mu? Hı?
Biliyor musun baba? Beni uzaklaştırma kararını uzun uzun düşündüm. Neden böyle bir şey yaptı, neden beni uzaklaştırdı diye. Seni anlıyorum. Sen doğruyu yaptın, haklıydın. Teşekkür ederim. O yüzden rahat ol. Hadi görüşürüz.
Şirincim, eğer yanlış anlamazsan millete ketojenik şeyler söylüyorsun da şu anda sen ikinci porsiyonu yiyorsun. İki tane kuzuyu gömdün karşımda.
Ben hiç hayatımda diyet yapmadım ki. Sana şöyle söyleyeyim, benim metabolizmam insan metabolizması değil. Ne yersem anında sindiriyorum.
Ye o zaman halkadan da al ondan. Halkadan da ye.
Arkadaşlar Meleğin hepinize selamları var.
Aa çok selamlar Melekciğime, çok selamlar.
Melek kim?
Nasıl Melek kim? Oha artık iş arkadaşının karısını da tanı artık Şirin. Bu kadar duyarsız olma. Böyle tanışma olmaz. Yüz kere tanıştın kadınla.
Ha, yok o bende bak. Tamamen silmişim demek ki.
Benim karımın adı ne?
Ne? Yaşar'ın karısı yetiyor bana.
Ayrıldıktan sonra da Yaşar'ın karısı diye suratına söylersin. İki haftadır konuşuyoruz ayrılacağız Leyla da Leyla diye. Hiç aklında kalmadı mı yani? Acaba diyorum bu yediklerin bünyeye giriyor da kalpten mi geçmiyor? Çünkü erkeğin kalbine giden yol var da acaba senin var mı?
Nasıl oğlum öyle bütünsel çalışıyor bu, nasıl geçmeyecek kana?
Değil mi?
Sana diyor ki kalpsizsin diyor, duygusuzsun sen diyor.
Ha, anladım.
Değil mi?
Tabii şimdi tıbben yediklerimiz duygu dünyamızı etkileyebilir. Özellikle senin gibi depresyona yatkın bir bünye ise tetikleyicisi olur yani. Ama benim bağışıklık da tavan.
Maşallah genç.
Emir gelmiş, doğru mu? Buradaymış, olay falan çıkmasın. Benim burada olduğumu biliyor mu acaba? Keşke gelmeseydim ben.
Geliyor. Emir buradayız.
Arkadaşlar, ne haber? Keyifler yerinde mi?
Ne yapalım?
Hoş geldin.
Renkli renkli drinkler.
Ömer abi.
Hoş geldin.
Meteciğim nasılsın?
İyi, sen?
İyi. Sabah sporumu yapamadan bindim uçağa. Enerjim yüksek.
Ha.
Havuza gireceğim. Gelmek ister misin?
Havuz bana şey, e, klor, aler, göz kırmızı yakıyor. Evet.
İyi. Fikrin değişirse bekliyorum. Hadi bekliyorum sizi de.
Ha.
Hadi gelin oraya.
Aferin bak Emir'e. Nasıl hemen toparladı kendini.
Oy. İyi ki geldik ha.
Tadına baktın mı sen? Hiç içmedin.
Ha, içeyim kanki.
İç kanki.
Oo.
Ne o aha?
Yaradana kurban be. Oh, oha, oha, oha.
Oha oha ne oha? Ben Amerika'da kaç tane yaptım bunlardan biliyor musun sen? Ya sen bana herhangi bir adamı getir. Ben sana üç günde Emir Demirhan yapayım.
Peki ya o bakışlar, ya o gülüşler, ya o mavişlik, onları da yapabilir misin? Yapamazsın bence.
Yeter be. Bak önüne.
Tamam ya.
Yedin yedin. Merhaba, hoş buldum. Yani tatlı ekşi bir şeyler olsun. O ananaslı mı?
Evet.
Tamam, o olsun.
Tabii efendim.
Bol buzlu olsun. Tabii. Şöyle seri seri ferahlayalım. Çok sıcak hava. Kaç derece bugün ya? Şansımıza da.
Sıcak bastı galiba.
Ha, yo, yo <laughs> gay- gayet iyiyim ben. Çok iyiyim. Çok serin burası hatta ben üşüyorum gerçekten. Ee, neyse. <laughs> Ee, müsaitsen e, sempozyumdan sonra biraz konuşabilir miyiz?
Olur. Akşam yedide yemek yiyelim.
Yo, öyle büyük bir organizasyon yapmayalım. Ayaküstü konuşalım, sonra dağılalım gidelim.
Ne bileyim, birkaç gündür benimle konuşmaya çalışıyorsun ya. Önemli bir şeyler konuşacaksın sandım.
Şey... Ben... Ya benim biraz kafam karışık da. Neyse ben sempozyumdan önce seni <laughs> yormayayım. Sonra konuşuruz.
Olur mu öyle şey? Senin düşüncelerin, görüşlerin benim için çok önemli. O zaman akşam yedide.
Akşam yedide.
Ciao.
Bu da yeni çıktı. Çav çav çav. Eline sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.